James Webb Uzay Teleskobu evrendeki en uzak yıldızı keşfetti. Yeni keşfin fotoğrafı Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi tarafından paylaşıldı.
James Webb evrenin en uzak yıldızını tespit etti. Earendel işte böyle görüntülendi. Amerikan Havacılık ve Uzay Dairesi James Webb Teleskobu'nun kaydettiği yeni görüntüleri yayınladı. O görüntüler arasında evrendeki en uzak yıldız da yerini aldı. Earendel'in dünyadan 28 milyar ışık yılı uzakta olduğu açıklandı. Dünyaya en uzak yıldızdan çıkan ışığın James Webb Teleskobu'nun merceğine ulaşması 12.9 milyar yıl sürdü.
Astronomers and space enthusiasts alike are thrilled at the latest discovery made by the James Webb Space Telescope, JWST. NASA's Infrared Observatory captured images of a
Çok büyük bir yıldız olduğu belirtilen Earendel'in Güneş'ten iki kat daha sıcak olduğu belirtiliyor. Yıldızın 13.8 milyar yıl önce gerçekleşen büyük patlamadan 1 milyar yıl sonra oluştuğu tahmin ediliyor. En uzak yıldız rekorunun bir önceki sahibi büyük patlamadan yaklaşık 4 milyar yıl sonra Hubble teleskobu tarafından görüntülenmişti.